Evet arkadaşlar, şimdi dikme işine başlayacağız. Önce yerlerini belirleyelim. Şunun arkasına biraz elyaf koymam gerekiyor. Şöyle yerini belirleyelim. Evet arkadaşlar, böyle yerini belirledikten sonra bunları dikiyoruz iğneyle. Göz yapımını ve burnundaki şu, şu kısmı yapmayı hep birlikte yapacağız. Bunları dikiyorum, yerlerini belirledim. Eğriliği falan yok. Şu şekilde göstereyim. Bu biraz çok aşağıda gibi. Evet arkadaşlar, dikiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, diktik. Kulağı, burnu. Şu en son iplerimi ben içinden geçiriyorum ve böyle kesiyorum. Şimdi şu iğnelerimizi çıkartalım. Göz yerini belirleyelim. Şu sırada yapacağız arkadaşlar gözü. Burnu çok yakın olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, buraya gözünü ve burnunun üzerine şu şekilde şerit yapıp şu şekilde aşağıya inip şöyle bir gülme işareti yapacağım iğneyle. Ee, bunun için ayrıca video çekmeyeceğim. Ee, burada videoyu bitiriyorum. Çünkü o kadar çok uzun oldu ki videom detaylı anlatımdan dolayı. Bunun için e, başka kanallarda göz yapımı ile ilgili e, videolar var. E, olmadı tekrar başka bir videoda e, göz yapımı yine gösteririm. Detaylı olarak sadece göz yapımı. Çünkü bunu işlemek de bayağı uzun bir e, zaman alacak video açısından. Bitirelim gelelim. Evet arkadaşlar, bitti ayıcığımız. Gayet güzel şık bir ayımız oldu. Kaşlarını tek kat iple yaptım. Gözlerini ve burayı çift kat iple yaptım arkadaşlar. Evet. Sevimli Simon ayıcığımız çok da tatlış oldu. Çok da güzel oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.